Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye hepsini öldürdü. Öldürülen PKK'lılardan ikisinin Rus paralı asker grubu Wagner saflarında daha öncelerde savaştığı saptandı. Kıymetli izleyenler, Kuzey Irak'ta PKK'ya çok ağır bir darbe vuruldu. MİT devreye girdi, 4 terörist daha etkisiz hale getirildi. MİT'in Irak'ın kuzeyindeki operasyonlarıyla Hakurk'ta 4, Metina'da 2 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün açıkladığı toplamda 9 terörist daha etkisiz hale getirildi. Etkisiz hale getirilen teröristlerden ikisinin Rus paralı asker grubu Wagner saflarında da savaştığı saptandı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Irak'ın kuzeyindeki Hakurk ve Metina'daki operasyonlarında 6 PKK-KCK'lı teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre dün düzenlenen operasyonlarda Hakurk'ta 4, Metina'da 2 olmak üzere 6 PKK-KCK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı, teröristlerin taciz ateşleri cezasız kalmıyor. Barış Pınarı, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine taciz ateşi açan 4 PKK-YPG'li terörist kahraman komandolarımız tarafından etkisiz hale getirildi. Teröristleri tespit edildikleri yerde etkisiz hale getirmeye devam edeceğiz denildi. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit ve Pençe Kaplan operasyon bölgelerinde tespit edilen 5 PKK-YPG'li terörist daha Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi. Mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecek ifadeleri kullanıldı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.